Yani vlogu yayınlamayabiliriz. Çünkü Aka çok fazla kola içtiği için. Hani bir noktadan sonra böyle bir şey oldu Aka'ya. Amına- Gaz yaptı kola.
Gaz olmuş, gaz yapmış.
Ya zapt edemedik altı kişi.
Habire osuruyor.
Habire osuruyor. Habire osuruyor. Sevmediğimiz kim varsa habire osuruyor amına koyayım. Lan diyor mermi bir lira lan diyor. <laughs> Çok komikti ya. Güzel oldu vallahi. Uy amına koyayım mermi bir de bir lira diye diye şurada böyle döndük dolaştık ya. Kola kola.
Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Amaç.
Bunu arka cebe sıkıştırayım şöyle. Bu dolu herhalde.
Brom sorar mısın Burcu'nun Cucubbeli Ahmet Hoca ile bir akrabalığı var mı? Kanka o Cucubbeli Ahmet Hoca değil. Cübbeli Ahmet Hoca o.
Vay anasını ya.
Oha hiç böyle bir şey beklemiyordum. Gel Eden gel.
Olsa.
Gel aşkım.
Bana. Ben ne yapardım biliyor musun?
Seni hiç alakadar etmez.
Ya bana da böyle bir etki yapın.
Üç kelime Korece biliyorum.
Ya ne diyorsun bebe, ben Ankaralıyım.
Ne diyor lan? Ne diyor oğlum? Ankara çıktı lan.
Ankara bebesi çıktı ya lan. Eyvallah.
Oha.
Justin, your camera's off. Justin, turn your camera on. Okay, Justin, you're on mute. Justin. Justin, there's no eating in class. Justin, put that down.
<laughs> Justin bu ne?
Justin, show me your whiteboard. Okay, Justin, that's too close. Justin, back it up, Justin. It's upside down. Oh, Ju- Justin, that is too, Justin, that's too loud. Ju- no, Justin, Justin. Ju- okay, Justin, log off. Log off, we're done.
Abo Justin tertemiz delirmiş harbiden.
Kudurmuş, ben anlamadım ya.
Saçlarım e, ışıktan kızıl duruyor. Ben de ben de kızıl gözükmüyor şu an kameramda bakınca.
Ben her zaman Mızrak çuvalda gizlenmez.
Tamam o zaman doğru söyleyenlerin de günahları senin olsun.
Yok sevapları. Kıratın yanında duran ya huyuna ya suyuna. Abla yara yara iyi oluyor, izi kalır.
Nasılsın sevgili eşim?
<laughs> Cevap. Defol git salak.
Derler ki hani zengine hayırlı olsun derler, fukaraya da nereden buldu derler. Sızmaz kapımıza katmaz. Kendi teşte ısrar açık mintak koyda pelesi karsı.
Efsane bir kadın.
Biliyorsunuz ha. Böyle özlü sözleri. Ha?
Ben hayatın, hayatın da mektebini okuyayım Müge abla. He. Benim hakkımda kim ne söylüyorsa alacağım hakkımı.
Kim öğretiyor size bunları?
Söyleyene de söyletene bak Müge abla.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git o zaman ya.
Biraz action, gerek function ama değilsin Michael Jackson. İyisi mi gel ask me and you answer, zaten bana derler tam seviye. Yine bana deli gibi geri geri geliveli neydi ney veri beni biliyorsa bilmi. Bit çok zormuş, beni çok yormuş, aşk çok hoşmuş ama banana baby.
Ama banana baby. Onur bir geri almak istiyorum arkadaşlar.
Biraz action, gerek function ama değilsin Michael Jackson.
Ama ritim sarıyor.
Gel ask me and you answer, zaten bana derler tam seviye. Yine bana deli gibi geri geri geliveli neydi ney veri beni biliyorsa bilmi. Bit çok zormuş, beni çok yormuş, aşk çok hoşmuş ama banana baby.
Sözler.
Bırakıp da gidemiyorum. Onsuz nefes alamıyorum.
Çok çalışmıştım.
Ödev veriyorum. iki yüz yirmi beşten yedi yüz kırk dokuza kadar bütün sorular yapılıyor. Ek olarak da sekiz farklı kaynaktan bütün defterleri
Kumandayı ver de ben izleyeyim şunu biraz. Yalnız baba senin frikik pazar magazine çıkabilir. Bakmayı ver Allah Allah.
Hadi hep birlikte sinemaya gidelim. Bence hep beraber basketbol oynamaya gidelim. Sağlıklı bir aktivite.
Spordan önce kütüphaneye gidip bilimsel kitaplara göz atabilir ve biraz araştırma yapabiliriz.
Hadi içmeye gidiyoruz beyler. Mahmut hadi içmeye gidiyoruz. Hadi beyler hadi.
Kavga, dövüş. Mahmut paran var mı lan? Cuvara alacağım lan bana. Para ver lan bana hadi lan.
Abi vallahi param yok. Ben de geleyim ya, otururum ya.
Ulan madem paran yok ne geziyorsun lan bizim yanımızda? Defolun defol. Beyler Mahmut'un parası yokmuş, bizimle birlikte gelemiyor. Sünepe Mahmut.
Sünepe Mahmut.
Ee, oynayanlar hep genelde hani okul ok, şey, okulunu okumamış, üniversiteye gitmemiş ya işte ilkokulda bırakmış, ya ortaokul oluyorlar ya.
Evet.
Sonra da tabii başarılı olunca para kazanıyorlar ya.
Evet.
İşte o anlamda olabilir.
Sanatçıların hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüzdür.
Nuri babacığım benden duymuş olma ama Sinan abiciğime piyangodan zengin olmuş da.
Niye kardeşlik varken?
Fenaydı.
Ben böyle hocanın da böyle sınavında gelmişini geçmişini.
Başaramadık abi. Neyi başaramadınız?
This is wrong because I am very good at mathematics and I am very good looking.
O sondaki poz, ben bittim.
Ô fé da puta, filho de rapariga! Vai bater na cabeça do seu pai, viado!
Balık erkeklerinden uzak durun lütfen.
Balık benim erkek arkadaşım balık.
Sarımsak kokuyor.
İlk sen yesene.
Bildiğin sarımsak kokuyor.
Allah Allah. Sarımsak turşusu sarımsak mı kokuyor? Allah Allah.
Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton gücüm? Sınavlarda sensin gücüm, ben artık bir teon gücüm. Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton gücüm? Sınavlarda sen...
İşte şeyin başında e, şey mi kardeşim, şey mi dostum? Durun, ona daha gelmedik.
Hocam, canım hocam, bal hocam, şeker hocam. <laughs> Lan yardım edin bana.
Gerçekten birbirimize çok güveniriz. Bizden sır çıkmaz. Şöyle yani herkesin her sırrını herkese söyleriz. Ama birbirimizinkini asla söylemeyiz.
Yuh ya.
Hadi başlıyoruz.
Herkesin her sırrını herkese söyleriz. Ya chat'e bak, birileri geliyor ve sanki böyle programlanmış gibi sürekli yaşlanmışsın B yazıyor. Yani bunu neden yapıyorsunuz acaba? Rica ediyorum, bana bunun bir açıklamasını yapar mısınız? Neden sürekli bana yaşlanmışsın yazıyorsunuz? Tersi çıkarmış.
Küçük yaptı abi, çıkıyor. Cüzdanın ağız kısmı ne tarafa bakıyor? Reklamlar başlıyor. Annem geliyor abi. Ne yapıyorsunuz siz? Seçtim. Yarısını bana verin, söylemem.
Waking up in the morning, thinking about so many things. I just wish things would get better. I'm trying to get rid of them, but nothing seems to stay the same.
Hızır abi mi dedin yollayan emaneti? Polat abi. Senin abin de var ya. Nah bu kadar var.
Şehmus ne demişti Abdülhey? Bir daha yap bakayım.
Nah bu kadar var.
Efendim merhaba.
Ahlen.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Ergenliğe girdiğini nasıl
<laughs> Aynı şeyi sordu amına koyayım. Ne değişti ki?
Merhaba.
Ahlen.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Ergenliğe girdiğini nasıl anladın?
Adam çok iyi tercüme etti çocuk ya. Dil paketi harbi ya.
كيف فتت كيف فتت على الجحشنة؟ السويس.
Aa, adam kaçtı.
Oğlum ne dedi çocuk acaba? Aranızda var mı Arapça bilen? Ne dedi? <laughs> Dayı bozuldu çünkü.
Teşekkürler Yat, hoş geldin.
Look at this.
<laughs>
Hadi be.
Evet.
Ulan var ya. Ulan ağırlaşmışsın lan, ağırlaşmışsın. Şaka mısın lan?
Sevgilin falan varsa verirsin abi.
Olur, olur. Niye olmasın? Olur. Olur. <laughs> Niye olmasın? O da farklı bir tarz yani. Sen de böyle olabilirdik diyor Orçun. Aa Orçun sen niye sap değilsin ya? Aşk olsun Orçun. Hiç yakıştıramadım. Hep erkek mi kaldı? Bence de.
Sevgilim yok ki kardeş.
Abi yenge falan varsa ona verirsin.
Oğlum sevgilim yoksa yenge nasıl olsun?
Bir abiye falan verirsin.
Oğlum abiye niye vereyim? Beni topa mı benzettin ya?
Ben ne bileyim abi, ben ne uğraşacağım?
Oğlum ben top muyum? Öyle mi duruyorum yani? Abiye niye vereyim ben?
Niye?
Alayım.
Ya tamam.
Kaç lira?
Ha, beş lira.
Almıyorum.
Niye?
<laughs> Niye?
Al anneciğim. Avratlar günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
İyi bari almış.
Herkes bir sussun. Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde.
<gasps> Ya ben işte yani bu gerçekten berbat bir olay ya.
Komiserim, hayatımda ilk defa şikayetçiyim.
Ulan dalga mı geçiyorsun? Ben buradayım be.
Biliyorum, şaka yaptım. <laughs>
<laughs> Bir şey değil mi ya? Neyse, kendime artık dalga geçmeyeceğim. Ama siz anladınız. <laughs>
Çek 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 çek.
Allah. <laughs> Ha bu ne?
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Yine yangınlar yine ben. Yine kalsan bul bir neden.
Buymuş.
Sarsan kollarına başkasını dilemem. Yine dursan söylemeden. Bir düşün bir sen bir de ben. Yarına kalma yanıma kal ben öderim bir bedel. Yine yangınlar yine ben. Yine kalsan bul bir neden. Yine sarsan başkasını dilemem.
Şey mi dostum, aynen. <laughs> Komikmiş ama. Güzelmiş, sevdim. Puh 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 puh. Sen çok güzel bir kadınsın demiş. Habil.